Birden vlog çekmeye karar verdim. Şimdi çekimimiz var. Feyza yanımda. <laughs> İlk kombinle başlıyoruz.
İade edeceksin değil mi bunları?
Edeceğim ve en önemlisi bunu iade edebilmem.
İyi hadi.
Hadi. Hadi çekelim.
İlk onu çekelim istersen.
Hı hı.
Saçı dağılmadan.
Tamam. Tamam. Da- dağıldı mı şu an?
Sönmeden. Yok hayır, sönmeden.
Tamam.
Hani ya. Çok kötü bir yola gidiyor gibi.
Biraz sola gel.
İşimiz yok.
üç iki bir kayıt.
Yaptım.
Tamam, bekle.
Yürüdüm. Bu elbiseyle çekimimiz bitti. Şimdi sıra sarıda. Çok sevmedim ama mecburen giyeceğim. Bir dakika, burayı kesmem lazım. <laughs> Bunu da giydim. Şöyle. Çok bayılmadım ama sırada takılar. Nasıl oldu? Okey. Buradan da göstereyim. Şöyle ayak göstermek istemiyorum.
Böyle indin.
Arkada şunu alayım ayaktan sonra.
Arkadan o zaman aşağı arkayı toplayayım şimdi. Bu da tamam, şimdi mor takımımı giyiyorum. Farklı günler etkisi vermeye çalışıyoruz ya, o yüzden saçımı da değiştirdim bu sefer. Koca küpelerim var. <laughs> Sıra benim en sevdiğim kombinde. Hemen gösteriyorum size. Net gösteriyor mu bilmiyorum ama fiziği de bayağı güzel gösteriyor ya. Şimdi bunun da saçını yapalım. Önlere köpük. Çok oldu. Gereksiz. İşte bu benim ya. Zaten arka taraf pek görünmüyor. Şunlar çok güzel olur bence. Şunu deneyeceğim. Bak bu güzel oldu. Kalsın. Hiç açamadım ama çekimimiz bitti. Bence çok güzel geçti. Biraz uzun sürdü aslında. Yani on birde tam geldiler Feyzalar. Yani tam dört gibi bitti. Zaten o kadar yorgunluktan değil de çok aç kalmışız. Fark etmemişiz saatler boyunca. Yemek yedik, oturduk, böyle kahve içtik. Çok güzeldi. Onlar gitti. O yüzden diyorum ki biraz etrafı toplayalım. Ne kadar buradan belli oluyor bilmiyorum ama dağıttım. Bir de yıkanalım. Ben yıkanayım. Bu arada eğer ne diyeceğimi bilemiyorsam gerçekten ne diyeceğimi bilemediğimdendir. Hani bundan öncekileri böyle önemli günlerde ya düğün vlog ya da işte balayı vlog. Hani ne konuşacağım, ne yapacağımı biliyordum ama ben diğer kişilerde de böyle günlük vlog izlemeyi çok seviyorum. O yüzden bunu da burada arttırmak istiyorum. Böyle kışın da devam ettirmek istiyorum. Ben ne yapıyorum, neler yapıyorum bunları da görün istiyorum. Bu şekilde yine konuşamadım. <laughs> Gelin şimdi etrafı biraz toplayalım. Şu makineyi boşaltayım. Mutfak tamam. Bir de burayı, yani giyinme odamı toplayalım. Kim geldi? Ben tam burayı toplarken. Hoş geldin. Gel maçkom. Gel kuşum. Yapma yapma.
Bizde ikinci bir tuvalet var. <laughs> Ve orada maması duruyor diye sürekli orayı açmaya çalışıyor. Şuna bakar mısınız? <laughs> Oy. Kız sen de mi kamera seviyorsun? Bir sakinleştin kamera görünce. <laughs> Tamam. Yine mi? Günaydın. Evin içinde şu şekilde geziyorum. Ne olduğunu söyleyeyim. The Vampire Diaries'in ikinci sezonunun on dördüncü bölümü. Gece ikide mi üçte mi bakın onu bile bilmiyorum. Bunu izleyerek uyuyakaldım. Sabah uyandım ve bunu izliyorum. Arkadaşlar gerçekten hiç iyi durumda değilim. Kendimi vampir sanmama gerçekten şu kadar kaldı. O yüzden normal hayata dönmem lazım. Kahvaltı hazırlayacağım. Hazırlarken bir yandan bunu da izliyor olabilirim. Hani ona bir şey demiyoruz ama daha sonrasında spora gideceğim bugün. Ne yesem? Çok da süslü olmayan bir kahvaltı tabağı hazırladım. Şimdi hemen buraya kuruluyorum. Klasik masama oturdum. Şimdi spora giderken böyle yok gibi bir makyaj yapacağım. O da aslında mecburiyetten değil yani normalde yapmama gerek yok da kendimi iyi hissetmek için böyle göz altlarım şu anki kadar mor olunca kendimi beğenmiyorum. <laughs> Ha, çok mu kendini beğenmen önemli? Evet, iyi hissediyorum açıkçası. Şu da size geçen gün favoriler videosunda anlattığım wax. Sadece bunu sürdüm. Acayip çünkü sert bir şey olsun istemiyorum saçlarımı. Yıkıyorum habire her gün, sıkılıyorum. Kurutmaya da üşeniyorum. O yüzden zaten böyle şekilsizler. Bir de şunda biraz şekil mi versem? Ay hemen güzel oldu. İlk önce Maybelline'in Fit Me Nude B B kreminden azıcık süreceğim. O kadar beğendim ki. Böyle canlı parlak bir görüntüsü var. Kapatıcılığı orta oranda, yani böyle ne çok ağır ne çok hafif. En güzel özelliklerinden biri elli S P F içermesi. Şimdi Nars'ın bu kapatıcısından geçeceğim. Silgi kapatıcı olarak geçen her yerde. Gerçekten silgi yani. Sadece şu tarafı kapatayım. Fırçayı sadece değdirdim. Allık olarak da yeni ürünlerden bu N Y X'in Fat Cheeks'ini kullanacağım. Pes pembe. Bence bu kışın bana daha çok yakışacak bir renk. Çünkü bakın neredeyse fosforlu. Ama dağıtınca tabii bu kadar fosforlu olmuyor. Güzel bir pembe kalıyor geriye. Parmağımla dağıtayım bunu da. Orada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama böyle hafif spordan terledim. Birazcık pembeleştim pembesi. Dudak kalemi olmadan yapamıyorum çünkü zaten dudaklarım ince. Dolgu yok. Dolgu yaptırmayı da düşünmüyorum.
Sadece üstüne böyle bir herhangi bir tint olur, gloss olur, ruj olur uygulayıp kalem uygulamayınca benim dudaklarım sanki hiçbir şey uygulamadan öncesine göre daha da ince duruyor. O yüzden dudak kalemi her şeydir. Biraz şu Teddy Tint'ten de geçeceğim. O kadar doğal bir dudak rengi ki sanki kendi dudağınız bu renk. Hiç aklımda yoktu ama maskara süresim de geldi. Kirpikler boş olunca olmuyor. Bir de şu Lash Sensational'ı sürelim. Azıcık. Şimdi de diğer boşluk gözüme çarptı. Küpesizlik ne kadar belli. Bence belli. Eğer ne yapıyorsun derseniz işbirliği çekiyorum. <laughs> Dışarıdan izlemesi biraz manyakça olmuyor mu sizce de? Bence garip. Ayberk de diyor ki bu da ilk videonu attı.
Tersine. Bir tık ileri ittir. Kalçan sabit, yavaşça yanları aç kapat.
Ne?
Bacakları yukarı kaldır. Bekle. Yanları aç kapat. Bir, iki, üç. Bir tık geri al, dümdüz olsun. Şu an bükülü duruyorlar. Tamam, şimdi oldu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aferin sana.
Günaydın. <laughs> Direkt kahvaltı faslını geçip size hiç onu çekmeyip direkt günümüzün asıl konusuna geçelim dedim. Şimdi ilk önce bir markete gideceğiz. Almamız gereken şeyler var. Hem akşam için hem genel olarak. Ayrıca takipçilerime hediye göndereceğim için onları da yanımıza aldık. Onları da kargoya vereceğim. Öyle. Şimdi ilk önce kargoya mı gidelim, markete mi?
Kargoya gidelim.
İlk önce kargoya gidiyoruz.
Hı.
Değil mi dedim? Evet. Samsun'a. Poşeti.
Ne bakalım?
Kuzu kulağı.
Tartılmayacak mı?
Tartmayacağız. Demet usulü alıyoruz. Bir de hemen telefondan kuzu kulağı kokteyli için başka ne lazım bakacağım. Bir tane TikTok'ta şey görmüştüm, tarif. Çok güzeldi. Kaydetmişimdir inşallah. Oha.
O hangi?
Belgesel çekiyormuşsun gibi.
Hı?
Lazım oluyor. <laughs> Dibimde. Gel. Evet. Tiramisu için kakao lazım. Bir de ne lazım? Vanilya paket lazım.
Daha iyi olur. Biraz böyle...
Bu yumuşak olanlar var ya, onlardan var mı? Benim böyle severim ben.
Hmm.
Sen sevmedin.
Yo, çok güzel alalım.
Alalım bence. Onu alalım. Aynen.
Orada yazmıyor. Pardon.
Koştur koştur eve geldik. Hemen tiramisu yapmaya başladım. Bu muhallebi iç harcı için. Bu oldu bence. Bunu kapatıyorum altını. Soğusun diye kenara koydum. Bir de geri kalanı var. Bunu da çırpıyorum. Şimdi tiramisu'nun son adımındayım. Pasta bandlarımı kahveyle ıslattım. İçi hazır. Kat kat gideceğiz. Buldum, ne yapayım? <laughs> Biraz ağladım. Sorun yok. Guacamole'ye geçtim. Kırmızı soğan <laughs> kestim. Hello.
Hoş geldiniz.
Bir de Ali Berk kameramanımız.
Aynen.
Aa.
Onu dahil edelim.
Ama hediye paketi yok.
Azıcık çeki düzen vereceğim kendime. Aa.
Aa. Bir şey içer misiniz? Bira vereyim mi?
Ay ben ben içebilirim sanki. He.
Oo, ben ve kokteyl.
Hem de kuzu kulağı.
Baktın mı? Kaç ne kadar demet falan?
Vallahi bayağı aldım.
Hayır, tarifte ne yazıyor onu merak ettim. Bence beş demet fazladır bile yani.
Bilmiyorum.
Yeter.
Umarım yani. Şöyle giyindim. Müge de burada. Tamam, bunu yok gibi düşün. Şu sadece şöyle bak. Yok, ev kıyafetle olmuyor galiba.
Evet, şey olduğu için.
Tamam.
Bana tut bakayım. Ama Merve'lik bence bu.
Senin üstünde olmaz şu anda.
Yok hayır, yani tarz olarak da Merve'lik.
Yok, olmadı. Ay ben buradan gördüm ki.
Ya o.
Ay oha, orada görünen çok daha güzel. Ayna gibi. Çok güzel.
Bir şey diyeyim mi? Buraya mı sence? Of.
Of, nereye koydu? Ne, çiçek konulur mu içine?
Ona çekelim.
Çiçek konulur.
Heh, bu vazo diye geçiyor.
Vazo gibi aslında ama kısa sap.
Ama kısa saplı çiçekler, hani sapını kısaltıp.
Ha, keselim.
Hayır ben diyordum ya zaten.
Şu Ali Berk'ten aldıklarını hemen kesip yerleştireyim mi buna?
Hayır sen, ben Serra uzun aldı vazo buraya koydu. Ya şöyle kaykılıyorum. Televizyonu
Evet.
He.
göremiyorum. <laughs>
Ben bunu hemen Ali Berk'in aldıklarını budayıp getireceğim.
Aynen.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Nasıl zoom yapılıyor?
Güle güle kullanın arkadaşlar.
Zoom yapma, ben şey yaparım. Vallahi bayıldım. Orada çünkü cam gibi duruyor. Böyle krom daha güzel.
Evet.
Hoş geldin.
Ben ben sana gene
Mua.
Ay kurban olurum.
Tek gerçek Ali Berk onun için.
Evet kanka baksana. Ya küçük karartı. Bak ben sevmeye çalışıyorum ya, pati atacak bana.
Kanka çalış, çok saldırgan değil, kaçar yani.
Yok yok, pati, pat atmaz da.
Yumuşacık.
İlk hediyemizden sonra ikincisine geçiyoruz.
Evet, ikincisine.
Ay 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 bunlar ne?
Ay.
Ne bunlar gerçekten?
Gerçekten mi? Ben ne, ne bunlar?
Kadehlerin ucuna aslında kimin kadehi hangisi belli olsun diye.
Ben de aynı tepkiyi verdim bu arada.
Peçeteye konan değil mi?
Yok hayır, kadehin böyle alt sapı var ya, oraya takıyorsun kimin kadehi.
Kadehin alt sapı ne ya?
Bak uzun sapı yok mu kadehin? Oraya böyle bak.
Oha! Bugün akşam takar mıyız?
Şarap kadehini.
Böyle kadeh yani.
Kadeh küpesi gibi düşünebilirsin.
Evet, bir anlatın bakalım neler yapıyorsunuz.
Ya ben de
Şimdi
Sen havuç kesip havuç mu yiyorsun?
Ben havuç kesiyorum, havuç yiyorum.
<laughs>
Başka bir şey yapmıyorum.
Ben de hazır humusu tabağa koyuyorum.
Çok
Güzel.
ben de mental destek.
zahmetli bir gün oldu.
El.
Evet.
Hocam beni doğrarken kesme, Kendall Jenner gibi kesiyor. Rezil olacağım.
Dur bakayım nasıl kesiyorsun? Kessene bakayım. Bir şey olmaz.
Ya o.
Kes bakayım. Tamam bu normal.
Normal canım.
Ama Kendall'la çok dalga geçtiler.
Hayır, o ters tutuyor.
Hayır aşkım, Kendall böyle, böyle kesti bak.
Böyle.
He, tamam çok rahatladım.
Evet, hayır hayır normal tutuyorsun.
Buyurun.
Merhabalar, merhabalar.
Çok şık.
Ne?
Ne haber?
Olay şu, benim elimde bir süzgeç olmadığı için, tülbent olmadığı için biz bu kuzu kulağını hazırladık ama süzemedik. Merve ChatGPT'den baktı. Bir kağıt havlu seçeneği vardı. Denedik, kağıt havlu yırtıldı. Daha kötü bir hale geldi. Bir seçenek daha vardı. Açılmamış kadın çorabı. <laughs> Ben de de... Şimdi Merve onu yıkıyor. Hayır açılmamış ama biz yine de yıkıyoruz. Bence tülbent etkisi görecek ve başarılı olacak.
Bence de. Evet.
Şimdi göstereceğiz.
Deniyorum. Ben çok inançlıyım. Yeteri kadar yıkadım bence.
Hocam bir dakika şöyle yap, bir dakika.
Sıkın.
Evet ver.
Bir dakika, tamam.
Ver bana.
Çıkarın aynen, bir çıkarın bakalım.
Ha?
Oo.
İşte bu ya.
Hmm, leziz.
Dur dur tamam, okey.
Bak artık gerek yok. Tülbent almayacağım mesela.
Artık herkes bir kadın çorabı alabilir.
Pelti işbirliği.
Ay.
Değil.
Sen bu çorabı böyle mutfak çekmecende kullan.
Arda kolların çok kıllı ya.
Ben mi yaptım?
Ne yapayım? Adamı yapalım. Ben tutayım, Merve yapsın.
Tamam tamam. Tamam hadi hadi yap yap, bir şey yok, şaka yap.
Dur ben şöyle yapayım.
Heh.
Hadi ilk tadımı. Ay yeter, korktum, tamam.
Çay içer gibi oldu.
Leziz. Biraz daha buza ihtiyacı var.
Hmm.
Gerçekten çok fresh.
Merak ediyorum. Çok güzel. Bence iyi cinde.
Bir de lime kabuğuyla çok güzel olacak.
Evet.
Cin az bence.
Sadece buza ihtiyacı var.
Cin az.
Abi alkolikler.
Cin ve buz.
Ben bence de.
Şey, Beefeater'ın geri kalanını koyabiliriz.
Bence
Cin
Onu, onu
de.
ve buz.
yapalım.
Buz.
Normal aktivite şeyi gibi oldu.
Haydi bakalım.
Ha bu ne ya? Komik olmuş.
Ha, güzel oldu.
Yediğin lokmalar.
Ne, siz ne yediniz ki?
Et şişti.
Pis şeyler seviyorum.
Bol soğanlı.
Nereden söyledin? Dürümcü Sedat.
Dürümcü Sedat. Senin oralarda.
Aa!
Ha.
Hadi bakalım.
Merhaba merhaba.
Kavga.
O zaman bir kere de orada toplanıp orada.
Sıkıntı. Direkt ama mekanda değil mi direkt bu?
Orada otuz iki diş izliyorlar ki. Gelin.
Burada harekete karar veriyorsunuz.
Çok şeker.
Vallahi yine ağlayasım geldi.
Benim de abi çok duygulandım durduk yere.
Tamam, ben ben kas katı şekilde yerimde sabit duracağım birazdan. Dönsün de bir.
Ben Ceyda'ya takılıyorum kesin yine.
Günaydın, günaydın ve günaydın. Dün gece şarjım bitti. Size ne kadar yansıtabildim bilmiyorum ama çok güzeldi, çok eğlendik. Hem düğün videosunu birlikte izlemek sanki tekrar o düğünü tekrardan yaşıyormuş gibi ayrı bir eğlenceydi. Hem böyle kim nasıl rezillikler yapmış onu görüp birbirimizle dalga geçmek ayrı eğlenceliydi. Sonra da zaten sohbet ettik. O sırada şarjım bitti. Şimdi aslında vlogu bitirecektim ama Temu alışverişim geldi. Onu da birlikte açalım istiyorum. Önümüzdeki hafta sonu Merve ve Müge ile üç geceliğine Fethiye'ye gideceğiz. Onu da vloglayacağım bu arada. Bence o da çok güzel olacak. Ama orada hepimizin kullanması için de sadece kendime de bir şeyler aldım. Çok şu anda sıkıntılı kokuyor. <laughs> Ama çok güzel bence tipi. Aa, yalnız kumaşı bayağı güzel. Bir dakika saçımı açacağım. Saçım kötü ama açık saçla daha iyi anlarız. Ya bu ne? <laughs> Çok tatlı. Hafif büyük. Yani bakın şuraya böyle elim giriyor. Hatta bu da girer zorlasam. Biraz büyük ama sorun yok. Bence çok şeker. Bir tane daha şapkamız var. Bu da tatlı. Ama bu da büyük ya. Kime göre yapıyorlar bunları? Benim kafam küçük değildir yani. Çok büyük. Bağlamak için galiba çok büyük bir bandana ama yine de çok güzel. Renkleri, kalitesi hepsini beğendim. Bu ne ya? Nerede tutuyorsunuz bunları? Bu da çok tatlı bir plaj elbisesi. Önü böyle, arkası şöyle ipli. Hatta dedim ki ben normalde bu elbisenin üstüne bu şapkayla gezerim. Yani neden bir pembe komasına girmeyeyim? Girerim. Ama bunu şu an deneyemem. İçime bikini giyip tekrar bunu giymem lazım. Çünkü transparan. Bir telefon kabı aldım. Şöyle içi yansımalı gibi, dışı da böyle desenli. Tam bir yaz telefon kabı. Bunu da çok beğendim ve böyle sert. Bayağı güzel. İlk ama son olmadığını düşündüğüm haftalık vlogumun sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Ben şu an ne çıktı bilmiyorum. Çünkü alışkın değilim ama editleyeceğim, bakacağım. Mümkün olduğunca güzel yapmışımdır umarım. Aynı zamanda bu bir veda değil. Haftaya direkt Fethiye vlog, kız kıza tatil vlogumuzda görüşürüz. Onu da çok güzel yapmayı umuyorum ve size de bilgilendirici olmasını da umuyorum bir yandan. İyi ki varsınız, iyi ki seyrettiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.